Suriye'de Alevi yerleşimlerinde katliamlar yaşanırken bu katliama tepkiler de sürüyor. Köln'de Hoye Mark'ta Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu çağrısıyla "Suriye'deki Alevi katliamlarını durdurun" başlıklı bir miting düzenlendi. Mitinge birçok sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti destek verdi. Sunuculuğunu Gülay Kurtyiğit'in yaptığı mitingde bir konuşma yapan Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu İnanç Kurulu Başkanı Seyit Erdoğan Dede, "Hak birliğimizi beraberliğimizi bozmasın" dedi.
Hakka teslim olsun canınız, dönen dönsün ben dönmezem yolundan. Ya Hak, niyetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, verdiği ikrarlardan dönmeyesiniz, pir divanında utanmayasınız, yolunuzu yolsuza, pirsize, arsıza uğratmasın. Hak saklasın, pir beklesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12'lerin, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, kırkların katarından, didarından ayırmasın. Hak birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın. Bizler sizlerin burada olduğunuz için ayaklarınıza, ellerinize sağlık. Pir İmam Hüseyin'in torunları karşınızda. Aşk ile cümlenizi aşk muhabbetle selamlıyorum.
Avrupa Aleviler Birliği Konfederasyonu Eş Başkanı Hüseyin Mat, "Kar için kan dökülüyor, bu kabul edilemez" diyerek şunları söyledi.
Bugün Köln'de bir araya geldik. Çünkü şunu haykırmak istiyoruz. Lazkiye'de ve Suriye'de yaşayan Aleviler ve azınlıklar asla yalnız değildir, asla sahipsiz değildir. Buradan Suriye'ye dayanışma selamımızı gönderiyoruz. Herkes bayrağını kaldırsın, herkes haykırsın. Suriye'deki Aleviler asla yalnız değildir.
CHP Hatay Milletvekili Servet Mullaoğlu ise şunları vurguladı.
Bizler buraya zulmü görmek istemeyene göstermek, duymak istemeyene duyurmak, kalbinde bu zulmü hissetmeyene hissettirmek için buradayız. Hepiniz hoş geldiniz.
CHP Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un bir Aziz Nesin anısına gönderme yaparak yaptığı konuşma büyük beğeni gördü.
Aziz Nesin'e diyorlar ki sen Alevi misin de sen Alevilerin hakkını savunuyorsun. Aziz Nesin de diyor ki ben insanım, insanın hakkını savunurum. İnsan olanlara selam olsun. Selam olsun. Avrupa'dan Erdoğan'a da selam olsun. Erdoğan, Avrupalı hep birlikte diyor ki bu zulmü durdur, bu katliamı durdur. Durduramıyorsan Erdoğan istifa et.
Almanya CHP Birlikleri Federasyonu Başkanı Özgür Uçma ise yaşanan bu vahşet uluslararası toplumun sorumluluğundadır dedi.
Tüm insanların gözü önünde yaşanan bu vahşet uluslararası toplumun sorumluluğundadır. Avrupa Birliği'nin Aleviler katledilirken HTŞ'ye yönelik saldırılar kabul edilemez söylemini kınıyoruz. Avrupa Birliği'nin bu faydacı, ilkesiz yaklaşımını da reddediyoruz.
Leyla Uyar da tahliye koridorunun açılmamasını şunlara bağladı.
Bu sınırları açanlar şimdi neden bir insani koridorun açılmasını istemiyorlar? Neden biliyor musunuz? Çünkü orada yaşanan bütün katliamların boyutu ortaya çıkacak. Korkuyorlar, korkuyorlar. Orada yıktıkları medeniyetleri, katlettikleri insanların ve bu katliamın dışarı çıkmasından korkuyorlar.
Mitingde ortaklaşa hazırlanan basın bildirisi de okundu. Arapça, Türkçe ve Almanca olmak üzere 3 ayrı dilde okunan bildiride Suriye'deki Alevilerin ve diğer azınlıkların hakları savunuldu ve soykırıma karşı susmayacağız denildi. Açıklamada bu çağda dünyanın gözleri önünde bir halk, kimliği ve inancı nedeniyle yok edilmeye çalışılıyor denirken, bu bir savaş değil, bu bir çatışma değil, bu planlanmış, organize edilmiş bir soykırımdır diye belirtildi. Ayrıca Suriye'de Alevilere cihat ilan edildiği, işkenceyle Alevilerin katledildiği, 40 binden fazla Alevinin suçsuz yere tutuklanıp kaçırıldığı, kadınların tecavüze uğradığı, köylerin yakıldığı ve ibadethanelerin yerle bir edildiği vurgulandı. 10 bini aşkın kişiye hitap edilen bildiride öldürülen çocukların, diri diri yakılan insanların rejimin kalıntıları olarak gösterildiği, bu vahşetin faillerinin devlet adamı olarak kabul edildiği, katillerin meşrulaştırıldığının altı çizildi. Bu süreçte Alevilerin bu topraklardan silinmeye çalışıldığı vurgulanırken Türkiye'nin Kolani ile destek görüntüsü vermesi eleştirildi. Avrupa, Birleşmiş Milletler ve ABD'ye de çağrıda bulunarak soykırımın faillerinin yargılaması istendi ve başta Aleviler olmak üzere diğer etnik grupların acil olarak tahliye edilmesi istendi. Dünyanın bu katliama sessiz kaldığının altının çizildiği bildiride topluma da seslenilerek sessiz kalınılmaması çağrısında bulunuldu. Ayrıca bu sadece Alevilerin mücadelesi değildir.
Bu insanlığın onur mücadelesidir vurgusu da yapıldı.